Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün ne güzel bir videoyla karşınızdayız. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Bazı işlerim vardı, onları hallettim. Ve size tekrardan video çekeyim dedim. Şu sesleri bir kapatalım. Gençler, en başta söyleyeyim, yeni bir Royal Pass sezonu geldi. on beşinci sezondayız biz. Bu bugün saat sabah beşte geldi arkadaşlar. Ben Royal Pass'ımı yarın alacağım. Ama e, aranızdan üç kişiye değil de sadece bir kişiye de Royal Pass vermek istiyorum. Bakın beş yüz seksen, yarın da bu yirmi U C aldığım zaman direkt altı yüz U C'li e, Royal Pass'ımı alacağım. Size de bir adet Royal Pass almak istiyorum arkadaşlar. Ne yapmanız gerekti ben size söyleyeyim. Kanala abone olup bildirimleri açıyor, bildirimleri açıyorsunuz. Ee, yorumlar kısmına İnstagram adresinizi bırakıyorsunuz ve İnstagram Ali Hayta hesabından beni takip ediyorsunuz arkadaşlar. Ben de o şanslı kişilere e, U C'sini gönderiyorum. Yani altı yüz altmış U C'sini ben gönderiyorum gençler. Neyse, bu, bu kadar basitti. Gençler, bugünkü videomuzun konusu e, yaklaşık iki haftadır herkesin sorunu olan ping sorunu arkadaşlar. Önceki videolarımı baktım, e, bayağı bir kişi izliyor. Yani bu ping sorunundan önce video çekmiştim ping sorunu diye ilgili. Gençler bayağı bir kişi izlemişti son bir iki hafta içinde. Dedim tekrardan bir çekeyim. Bazı Gençler videoyu başından sonuna kadar izleyin. Çünkü e, iki tane yöntem söyleyeceğim. Birini yap, yaptığınızda olmadıysa diğerini kesinlikle yapın gençler. Birincisini yapanlar da direkt ikincisine de geçsinler. Kesin bir sonuç elde etsinler gençler. Bazı arkadaşlar yazıyor işte abi olmuyor, yalan falan söylüyorsun. İşte bazıları reklam yapıyor gençler. Reklam yapanlar hepsini tek tek şikayet ettim zaten. Rahat olsunlar. Gençler ne yapıyorsunuz? Bakın en başta e, size bir uygulama vereceğim. Tamam mı? O uygulamayı bir indirin. Sonra ikinci çözüme geçeceğiz gençler. İkinci çözüm garantidir. Birinci çözümü yaparsanız da kulağınız rahat olur gençler. Başınız kulağınız rahat olur. Hemen bir uygulamaya geçelim. Gençler açıklama kısmında bu uygulamanın linkini bulabilirsiniz. İlk giriş yaptığınız zaman e, sağda solda bir uyarılar falan çıkıyor gençler. Onları kapatın. Bu kesinlikle V P N değildir. Söyleyeyim gençler. Bunu yapam, bu diyelim işinize yaramadı. Diğer çözümü yapın gençler. Kesinlikle ve kesinlikle işinize yarayacaktır. Ben Avrupa sunucusunda mesela iki yüz elli üç yüz pingle oynuyordum. İnternetim hızında ikiye katlanmasına rağmen. Yani ikiye katlandıktan sonra ping iki katına çıktı. Ben size öyle söyleyeyim. Şimdi altmış yetmiş ping arası oynuyorum gençler. Şimdi gençler bu uygulamaya girdiğiniz zaman en başta ne yapıyorsunuz? Bakın interneti kullanmasını istemediniz veya P U B G oynarken kullanmadığınız uygulamaların internetini tek tek kapatıyorsunuz gençler. Mesela Call of Duty'ninkine basıyorsunuz. Ondan sonra Chrome'unkine basıyorsunuz vesaire vesaire gençler. Derim elli tane uygulama var. P U B G dahil gençler. Bunların işte birkaç tanesi sistem uygulaması desek geriye kırk tane yüklenmiş uygulama kalıyor. Bu uygulamaların hepsini internetini kapatın gençler. P U B G nerede? P U B G aşağılara inelim.
Gençler bende iki tane P U B G var. Biri normal P U B G, diğeri de P U B G Kore. P U B G Kore'yi kapatın gençler veya P U B G Kore'ye gideceksiniz de normal P U B G'yi kapatın. Yani şu e, kısma A işaretine bastığınız zaman mavi oluyor gençler. Öyle olduysa yeter. Kapatalım, ben şu an hangisi normal P U B G? Galiba şu Kore gençler. Her neyse. Bu sol altta off on var gençler. Bastığınız zaman V P N diyor gençler. Bu V P N değil. E, nasıl diyeyim? Yani interneti kullanan uygulamalar sınırlıyor. Mesela diyelim WhatsApp internet kullanıyor. Siz oyundayken WhatsApp interneti kullandığı için size mesaj da gelebiliyor gençler. WhatsApp buradan kapatsanız internet falan kullanmıyor gençler. Oyundaysanız bile internet falan kullanmıyor. Oka basıyoruz. E, tamama basıyoruz. Buradan cancel'a bastığımız zaman yeter gençler. Bakın şu en başta gördüğünüz gibi e, NetBlocker yazıyor gençler. Diyelim bunu yaptınız. Oyuna giriş yapın gençler. Pinginiz düzelmedi diyelim. Tamam mı? Diyelim ki pinginiz düzelmedi. O ben biraz önce kapattım. Siz kapatmayın. Öyle direkt oyuna giriş yapın gençler. Diyelim hala oyunda ping var. Oyununuz oynanmaz bir hal aldı. Gençler ayarlara geliyorsunuz. Buradan e, uygulamalar. Uygulamalarımız neredeymiş? Uygulamalara basıyoruz gençler. Sistem uygulama ayarları değil pardon. Uygulamaları yönet. Gençler en aşağılara indiğimiz zaman bakın burada Pubg Mobile var. Nerede? Bu değil de galiba. Ya da direkt buradan yapabiliriz gençler, pardon. Buradan basılı tutalım. Ee, bilgilere siz direkt uygulama bilgisine ayarlardan da girebilirsiniz gençler. Buradan bakın e, verileri temizle var. Verileri temizle yanında ön belleği temizle. Veya size herhangi bir yerde ön bellek olabilir gençler. Verileri silmeyin. Verileri silerseniz tekrardan oyun içi indirmeyi, güncellemeyi yapmanız gerekiyor gençler. Boş boşuna internetiniz gitmesin. Buradan depolamadan da bulabilirsiniz ön belleği. Veya direkt buradan e, Xiaomi kullanan arkadaşınız varsa verileri sile basarak buradan ön belleği temizleyebilirler. Ön belleği temizlediniz, bitti mi? Hayır gençler. Telefonu bir kere e, kapatma tuşuna basılı tutarak telefonu kapatıyoruz ve yeni baştan açıyoruz gençler. Oyuna giriş yaptığımız zaman bir, bir el atın, tamam mı? Bakın ping var mı yok mu? Ona göre de yorumlar kısmına görüşlerinizi belirtin gençler. İsterseniz biz şimdi biz bir oyuna geçiş yapalım. Şu an oyundayız mesela gençler. Ee, eğlence modu arenadan bir arena eğitimine geçiş yapalım gençler. Başlayalım. Sunucu gecikme gençler, ben Orta Doğu'da rank kasacağım için bu sezon böyle bir sorunla karşılaştım. Ee, yarın da size Fatih'e kasma yolunu göstereceğim gençler. üç günde Fatih olacaksınız. Bakın üç günde. Yani abartısız. üç olmasa diyelim işin çıktı beş günde gençler. beş gün içinde Fatih oluyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Hem de e, az olur olmaz direkt Fatih'siniz. Şu anda bakın M S'm var. Bakın M S'yi zaten yakınlaştırıyorum. Siz şu anda yakın olarak görüyorsunuz M S'yi. Şu video programını şuraya kaydıralım.
Gördüğünüz gibi gençler iki yüz yirmiden başta, sonra altmış sekizlere ve şu anda yetmiş iki gençler. Bazı arkadaşlar diyor abi sen, e, videoyu kesiyorsun falan. Gençler videoyu kesiyorum ve yakınlaştırıyorum yani. Bunu video montajı yapan arkadaşlarımız bilirler. Videoyu yakınlaştırmanız için bir kısmını önce o kısmı kesmeniz gerekiyor. Bakın hala ben size yakınlaştırmış olarak gösteriyorum ekranın ortasında. Ses de kasmıyorum. Şöyle. Hayır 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 vurma. Gençler gördüğünüz gibi M S'miz yetmiş. Bakın şu anda altmış dört. İnternet hızınızı gençler, e, nasıl ölçeceksiniz? Bakın oyundan bir çıkış yapalım biz. Gençler size bir uygulama daha söyleyeceğim. Onu da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bakın. Şurada, e, Speed Test diye bir uygulama var gençler. Açıklama kısmında bunu bulabilirsiniz. E, internet hızım neden ikiye katlandı dedim gençler. E, size hemen bir kanıtını da göstereyim. Bakın Result'a bastığımız zaman son işlemler gibisinden gençler. Bakın, e, on sekiz Ağustos, aynen on sekiz Ağustos oluyor. Yani on sekiz Ağustos'ta baktığım zaman, e, indirme hızım on dokuz nokta altı, yükleme hızım da iki nokta seksen dört gençler. Ve sonra yani geçen haftaydı galiba. Aynen geçen hafta yaptığımda ise indirme hızım aynı şekilde on dokuz nokta dört, e, yükleme hızım da beş nokta altmış beş gençler. E, bu yükleme hızı sizin pinginizle alakalı gençler. Yükleme hızınız iyi olması lazım. Yoksa pinginiz, e, yüksek olur. Yükleme hızı nedir? Mesela siz karşıya bir video, e, YouTube'a bir video yüklüyorsunuz. bir gigabaytlık yani bir megabaytlık bir video yüklüyorsunuz. iki nokta seksen dört hızla gönderirseniz diyelim bunu on dakikada gönderir. Bunun iki katıyla yollarsanız beş dakikada gönderir gençler. Yani on dakikada yükleyeceğiniz şeyi beş dakikada yüklemiş olursunuz. Bu da, e, yükleme hızıyla alakalı. İndirim hızı da bildiğiniz indirme, download. Bu şekilde siz de bakabilirsiniz. Buraya giriş yaptığınız zaman hiçbir şey istemiyor. Direkt Go'ya basıyorsunuz gençler. Buradan ping sekiz M S yazıyor. Jitter'da bir M S. Bakın şu anda indirme hızım bu benim. En başta indirme hızına bakıyor. Sonra da yükleme hızına, upload'a bakıyor gençler. Hızlı hızlı geçelim. Bakın gençler gördüğünüz gibi beş, beş yetmişlerde falan geziyor. beş yetmiş bir. Bu da yani ilk aldığıma göre bayağı bir iki nokta seksen dört iken beş nokta yetmiş bir oldu. Normalde yayınları dört yüz seksen p açıyordum. Şu anda yedi yüz yirmi p açabiliyorum gençler. Bu şekilde açıklama kısmında iki uygulamanın da linkini bulabilirsiniz. E, M S sorunu çözüm ve internet hızı ölçme diye iki link koyacağım oraya gençler. Oradan siz de indirip yapabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Hanging from the yard arm.